Erhan Hocam, öncelikle size iyi çalışmalar diliyorum. Benim sormak istediğim soru, tasavvuftan da biliyoruz ki Tanrı kendini benliklere ayırdı ve farkındalığını azalttı. Dünyadaki kötülüklerin kaynağı ise en bencil benliklerin var olmasıdır. Peki Tanrı mutlak iyi ise neden farkındalığını bu kadar azaltıp en bencil benlikleri var ederek bunca kötülüğe izin verdi? Kötülüğün de bir sınırının olması daha güzel olmaz mıydı hocam? Çok teşekkür ederim.
Halime Hanım, teşekkür ederim sorunuz için. Ee, şöyle başlayayım. Şunu söyleyeyim önce. Tanrı'nın farkındalığını azaltması gibi bir bilgi son derece yanlış bir bilgidir. Bakın, öyle bir şey söz konusu değildir. Benliklere bölünen de yaratıcı değildir, ruh varlığıdır. Şimdi nasıl bir süreç olmuş? Tabii buna süreç demek de çok belki doğru değil ama dünyevi terimler kullanmak zorundayız. Ee, önce öz meydana getirilmiştir. Öz nedir öz? Çok kabaca anlatabiliriz ancak çünkü çok yüksek seviyeli bir kavram bu. Yaratıcının bilgisinin yaratıcı fiil ile değil, yaratıcı fiil ile ki aşkın fiil denir ona, müteal fiil eski terimiyle. Yüce bir aksiyon sonucunda yoğunlaşması. Bunu ancak öyle tarif edebiliriz. Kaba bir şekilde. Şimdi bakın, yaratıcının kendisinin bir parçası değil, bir aksi, bir yansıması olarak düşünün. Onun bilgisinin varlıklaşmış hali olarak düşünün. Yaratılışın ilk yoğunlaşma noktası, ilk başlangıç noktası, öz, yaratıcının sonsuz bilgisi, bilgi halini aşarak bir aksiyona geçtiği an itibariyle oluşan potansiyel fark, özü ve kainatı oluşturmuştur. Çok kabaca böyle söyleyebiliriz. İşte o özden yayılan ruhlar kainatta çokluk şeklinde bir tezahür göstermiştir. Onun için bu bilgilerinizi revize ediniz, tadil ediniz. Şimdi gelelim bu nefsaniyet, işte bencillik, kötülük meselesine. İyilik, kötülük, işte nefsaniyet gibi meseleler, bunlar evrensel anlamda e, dünyada yaşadığımız gibi değildir. Dünyada anladığımız gibi değildir. Bu konuya bizim yüksek bir perspektiften bakmamız gerekiyor. Önce evrensel perspektiften, en yüksek perspektiften bakmaya çalışalım. Gayret edelim. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Şimdi insan, insan öyle bir varlık ki yaratılış bakımından ne kadar yüce olursa olsun ancak fizik realitenin en aşağı ve en yoğun e, tesirleriyle muhatap olduktan sonra ancak evrensel yasalara yavaş yavaş hakim olmaya başlayabiliyor. Yani o aşamadan geçmek zorunda. Peki bu nasıl meydana geliyor? Ruh varlığı daima, daima pozitif ve negatif olarak adlandırılan iki ayrı tesir planı arasında gelişir. İki ayrı projektör gibi düşünün bunu. Pozitif tesirleri ve negatif tesirleri hepsi ilahi sistemin meydana getirdiği şeyler. İnsan bu iki tesir sahası içerisinden geçmek ve bu şekilde tekamül etmek zorunluluğu altındadır. Böyle bir varlıktır. Şimdi tekamül etmek arzusunda olan varlık bu ateş çemberinden geçer, geçmek zorundadır. Başka türlüsü yok, düşünülemez. Her ruh varlığı madde kainatıyla bağlantı kurduğu anda nefsaniyet geliştirir. Bakın, madde kainatıyla bağlantı kurduğu anda varlık nefsaniyet geliştirmeye başlar. Demek ki nefsaniyet dediğimiz şey ruhun madde ile irtibat kurduğu anda başlıyor. Nefs sahibi oluyor. Ancak o zaman nefs sahibi olmaya başlıyor. Bu bir mecburiyettir. Mesele o nefsaniyeti kontrol altında tutmak ve tekamül süreci içerisinde bireysel nefsaniyeti bütünselliğe dönüştürmektir. İşte bunun için varlık madde kainatına iner ve pozitif ve negatif isimleriyle bizim burada adlandırdığımız, etiketlendirdiğimiz iki tesir planının etkisi altına girer. Fizik kainatta. Mesela bakın, Adem'in cennette bulunuş sembolü ruh varlığının bu iki tesir planının içinde olmadığı bir durumu sembolize eder. Yani henüz madde kainatıyla bağlantı kurmadığı bir hali sembolize ediyor. Cennette bulunuş. Bu bir semboldür. Öyle bir devre geçirmiştir ruhban. Madde ile irtibat kurmadığı uzun bir devre geçirmiştir. Cennetten kovulma meselesi ise madde kainatıyla işte bu henüz irtibat kurmadığı o süre içerisinde tekamül etmek üzere fizik evrene, bizim evrenimize, kainatımıza girmeyi istemesiyle alakalıdır. Aslında kovulma diye bir şey yok tabii ki. Ee, sadece varlığın e, negatif ve pozitif tesirlerin olmadığı diyelim. Daha doğrusu yani negatif bir takım unsurların bulunmadığı bir cennet halinden, hiçbir aksiyonun da olmadığı, gelişimin de olmadığı bir halden büyük bir cesaretle diyelim, büyük bir gözüpeklikle madde alemine tekamül etmek üzere e, girme isteği, istemesiyle başlıyor.
Bu cennetten kovulma gibi bir sembolizme dönüşmüş sonradan. İşte o tekamül süreci bilgi ağacıyla sembolize edilmiş. Havva ise madde kainatının bu iki tesir planını hem de maddenin cezbedici etkisini temsil ediyor. Onu sembolize ediyor. Ruh varlığı madde kainatına bağlanarak maddeyi ayna gibi kullanıp ayna gibi kullanıp kendi tesirlerinin, kendi fiillerinin yansımasını o madde kainatı içerisinde göre göre gelişiyor Ee, ve olgunlaşıyor. Çünkü varlıklar gelişim ihtiyacı içinde ve madde aleminin dışında sürekli bir cennet şuuru içerisinde yaşayarak atalet ve durağanlık içerisinde sadece pozitif, pozitif tesir alanları içerisinde kalarak gelişemezler. Ee, bunu elde edemezler. Mümkün değildir bu. İşte o pozitif tesir sahaları cennet sembolüyle anlatılmış. Adem ve Havva negatif ve pozitif etkiler içerisinde bir varlığın çok zorlanarak da olsa tekamül edebileceğini ve maddeye hakim duruma geçebileceğini gösterir. Ruh varlığı cesurdur, gözü pektir, bilgiyi, deneyimi arzular. Çünkü bu yaratılışında vardır, özünde vardır. Zorlu deneyim sahalarına da hiç düşünmeden dalar. Ruh varlığı ne yapıyor? Madde kainatında hem pozitif hem de negatif etkiler içerisinde kalarak bunların hakim olduğu tesir sahalarında ızdıraplı, böyle zorlu, çetin bir takım mücadelelere girerek yaratılışından itibaren kendi varlığında kayıtlı ilahi kudreti ve ilahi bilgiyi bizzat e, tatbik ediyor. Ve bunu tatbikat alanına sokarak kendisini tanıyor. Evrensel yasalara da hakim olmayı öğreniyor. Ve yaratıcının bir temsilcisi olarak da evrensel idare sisteminde yerini alıyor. Ee, işte Adem ve Havva her şeyden önce bu evrensel ikili sistemi sembolize ediyor. Siz Adem ve Havva'yı sormadınız. Hocam niye anlatıyorsunuz diyebilirsiniz. Ama bu işte iyilik, kötülük, ondan sonra evrendeki ikili sistemi, negatif pozitif meselesini anlamak için bu sembolizmi de anlamak lazım. Bu ikili mekanizma olmasa evren dahi meydana gelemez. Her şey ikili bir sistem içerisinde ancak meydana gelebilir. Hiçbir hareket, hiçbir oluşum meydana gelmez ikili bir sistem olmasa, pozitif ve negatif uçlar olmasa. Yani evren, evren sonsuz bir atalet içinde kalacağı için ruh varlığının gelişim ihtiyaçlarına da cevap veremez. Ayrıca şu da var. Fizik planda, bizim boyutumuzda tam bir zıtlık içerir gibi görünen bu iki enerji, bu iki tesir planı, pozitif ve negatiften bahsediyorum, evrenin her noktasında aynı şekilde tezahür etmiyor. Ee, pozitif ve negatif dediğimiz kavramlar bizim boyutumuzda, bizim anlayışımızda iyilik ve kötülük olarak görünüyorlar. Ama bu iki tesir planı evrenin daha üst boyutlarında birbirini destekler bir nitelik kazanıyor.
Burada çok sert, çok zıt e, ve birbiriyle savaşan iki unsur gibi görünse de aslında daha üst boyutlarda işler böyle değil. Burada iki uç birbirinden uzaktır. Birbiriyle aralarındaki mesafe geniştir. Ee, ama ama üst boyutlarda birbirini destekleyen bir nitelik kazanırlar. Pozitif ve negatif tesirlerin birbirleriyle mücadele halinde gibi görünmeleri bizim fizik boyutumuza özgü bir durumdur aslında. Bunların vazifesi gerçekte evrendeki varlık sistemlerini farklı deneyimlere sokmak ve tekamül ettirmektir. Şimdi dünya perspektifinden bakarsak şunları söyleyebiliriz. Dünya bir okuldur, bir ruhsal eğitim alanıdır. Değil mi? Hep anlatıyoruz bunları. Bu okulda dersler evrensel yasalar ışığında öğrencilerin ruhsal ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik. Buna yönelik olarak düzenlenmiştir buranın tedrisatı, eğitim sistemi. Dünya okulu eğitim için başlıca iki metot kullanır. Bunlara biz yatay ve dikey tesirler diyoruz. Yani dikey tesirler ruhsal alemden gelen tesirler, yatay tesirler de fizik plandan gelen tesirler. Ee, Dünya Tekamül Okulu'nda eğitim gören bizler gelişim ihtiyaçlarımızın karşılanması için iyi ve kötü olarak adlandırdığımız sayısız mizansenlerle karşılaşırız. Ruhsal sistemin dünyadan sorumlu kısmı bu olayları, bu mizansenlerin zamanını, mekanını ve şiddetini ayarlayarak bize, Dünya Okulu öğrencilerine yönlendirirler. Bunlar bizim anlayacağımız şekle bürünür fizik planda ve işte sınav dediğimiz tarzda karşımıza çıkarlar. Bu mizansenler insanlığa acı vermek için değil, iç potansiyelini uyandırmak için, insanların şuurlanması ve idraklenmesi için meydana getiriliyor. Biz bu şuurlanma ve idraklenmeyi kendi çabamızla yapabilsek bütün bunlara hiç gerek kalmaz. Ama yapamıyoruz. Bu zorlamalarla normalde karşılaşmayız, değil mi? Kendi irademizle becerebilsek bu işleri, bu tür dış tesirlerle, dış zorlamalarla karşılaşmayız. Şimdi açık konuşmak lazım. Dünya benzeri tekamül okullarının gelişim programında zorlanma vardır, ızdırap vardır. Bakın bunları kabul etmek lazım. Ama burada pozitif ve negatif uçlar denge halindedir. Şimdi ruhsal bilgilerimize göre evrende öyle tekamül okulları var ki orada sadece mesela negatif tesirler hakim. Düşünün. Demek ki okul öyle kurgulanmış. Sadece saptırıcı tesirler var. Düşünsenize. Bunun tersi de olabilir tabii. Yani pozitif negatif denge ölçüsünün işte bir tarafın çok daha büyük ölçüde hakim olacağı şekilde ayarlandığı tekamül sistemleri de var.
Çok ağır negatiflik ya da çok yüksek seviyede pozitiflik. Bakın e, ruhsal mekanizma her şeyi deniyor. Hepsi ruhsal sistemin birer test çalışması. Bu okulun sistemi bu şekilde kurgulanmış. Denge üzerine. Bir taraf haddini aştığı zaman diğer tarafa daha fazla tesir yükleniyor ve tekrar dengeye getiriliyor. Özellikle bu içinde bulunduğumuz devre sonu sürecinde yatay ve dikey tesirlerin e, çok ağır baskısı altındayız. Bakın şiddetini arttırdığı bir dönemden geçiyoruz. Bilgi akışı çok yoğundur. Ve değer yargıları ve dünyadaki yapılar da ne oluyor? Bu bilgi akışına ayak uyduramayınca işte dejenere oluyor. Ya da kendilerini yenileyebilmek için e, kendi kendilerini yozlaştırıyorlar. Bu kadar negatifliğin sergilenmesi dünyada bu yüzdendir. Yani buradaki dipte biriken o tortuların yüzeye çıkması içindir. E, kirler yüzeye çıkıyor ama bunları fark edip temizleyelim diye ortaya çıkıyor. Temizlemezsek bir anlamı yok. Tekrar dibe çöküyor. E, temizleyelim de kirin içinde kalalım diye değil, e, tekrar kirin içinde kalalım diye değil. E, bunları temizleyemezsek, bunları fark edip de temizleyem, temizleyemezsek de bu devreden mezun e, olamayız. Bizler dünya okulunda fizik bedenlere bağlı olarak deneyim yapıyoruz ve bu sebepten dolayı da ne oluyor? Şuursal bir darlık içerisindeyiz. Değil mi? Serbest şuurumuzdaki o geniş o üç yüz altmış derecelik perspektif yok burada. Onda biri kadar bir şuur hali, iyimser söylüyorum. Yani bedene bağlanmak zaten şuurun daralmasını gerektiriyor. Ee, insanlık bu daralmış şuur içerisinde sevgi ve vicdan tatbikatı yapmak zorunluluğuyla karşı karşıya. O yüzden bu kadar basınç var. Ee, sevgi ve vicdan realitesini burada mümkün olduğu kadar uygulamamız isteniyor. Ee, bu realiteye ulaşmak öyle kolay bir iş değil. Bakın çok zor bir iş. Sevgi ve vicdan realitesine ulaşıncaya kadar insan pozitif değerlerin zıttını deneyimlemek zorunda burada. Pozitif değerlerin zıttını deneyimlemek zorunda. Bunun için ne yapıyor? Kıyas bilgisi kullanıyor. Yani olmaması gerekeni deneyimleyerek, kıyas yaparak bilgiye ulaşıyor. Bizim sistemimiz buna dayalı. Böyle bir sistem, böyle bir eğitim sistemi. Negatif olayların içine girerek, bunun olumsuz duygu hallerini yaşayarak bu bilgiyi öz varlığımıza kıyas yoluyla dahil edebiliyoruz ancak. Beyazı öğrenmek için işte siyahı deneyimlemek gibi bir şey. Artık o sınavı öğrendikten sonra, idrak ettikten sonra o sınavı bir daha sonsuza dek yaşamayız. Onun için bu, bu süreçler geçicidir. Ee, örneğin işte bir kişi olumsuz bir davranışta bulunuyor, değil mi? Bir kişiye bir başkasına şiddet uyguluyor. Bunun karşılığında ne oluyor? İşte bireysel, toplumsal ve hukuksal e, reaksiyonlarla karşılaşıyor kişi. Yani bu davranışının sonuçlarıyla karşılaşıyor diyelim. Eğer bu olayda kıyas bilgisini kullanıp da e, gerekli dersi çıkarabilirse gelişiminde aşama kaydediyor. Eğer bunu başaramazsa şiddet uygulamamayı öğreninceye kadar karşısına sert sınavlar çıkıyor.
Yani bazı insanlar olmaması gerekeni sergileyerek vazife yapıyor burada. Dünya bizi ham ve eksik taraflarımızla, değil mi, karanlık tarafımızla yüzleştiren bir okul aynı zamanda. Bunların üstesinden gelebilmemizi sağlayacak her türlü mizansen burada karşımıza çıkartılıyor. Ben yalan söylemem diyorsanız bunu kanıtlayabileceğiniz olayları sürekli karşınıza çıkarıyorlar. Ayrıca olayların bizim üzerimizde yarattığı o duygusal etkiler e, ve bizde meydana getirdiği ruh haletleri yoluyla da öğreniyoruz biz. Bakın, o ikili mekanizma olmasa, pozitif ve negatif tesir planları olmasa bizim duygularımıza basınç yapacak olaylar meydana gelmez. Duygulara basınç olmayınca da e, bilgi alamayız. Bu okulun bilgisini alamayız biz. Durağanlık içerisinde gelişemeyiz. Bunlar hepsi, hepsi birer öğretim metodudur. Fakat artık bu öğrenme metotlarını tabii bu devrenin kapanışı itibariyle tamamlamak zorundayız. Ee, yani artık ızdırapla, acıyla öğrenme zorunluluğundan çıkmak için zaten katlanıyoruz bunlara. Dünya insanı artık belli bir gelişim noktasından sonra bilgiyi artık e, çok daha pozitif tesirlerle, daha üstün tesirlerle almaya başlamak durumundadır ki öyle olacaktır. Böylece artık varlığın gelişiminde negatif tesirler değil, nefsaniyet değil, pozitif tesirler kullanılmaya başlanacak. Ee, işte biz bu aşamaya gelinceye kadar burada katlandığımız zorluklarla aslında sembolik Sırat Köprüsü'nden geçiyoruz. Sırat Köprüsü meselesi budur. Varlığın ardı ardına gelen bu e, olaylarla, ağır sınavlarla e, belli bir noktaya getirilmesi süreci Sırat Köprüsü sembolizmiyle anlatılmıştır. Yüksek tesirlere bağlanmayı öğrenene kadar biz bu zorluklardan geçiyoruz. Dünya gezegeni her şeyden önce bir gelişim okuludur ve bu seviyedeki, yani temel eğitim seviyesindeki bir tekamül okulu hem pozitif hem de negatif tesir planlarını barındırır. Barındırmak ve kullanmak zorundadır. Ee, yoksa tekamül okulu olmaz burası. Dünyanın hedefi de üzerindeki varlıkları, öğrencilerini işte bu ikili tesir sisteminin e, etkileri altında geliştirmek ve buradan mezun etmektir. Burası varlığı beşer seviyesinden beşer üstü seviyeye yükselten bir okuldur. Ve bunu sadece pozitif tesirlerle yapamazsınız. E, bu şuna benziyor. Ben işte bir Fitness salonu kurdum ama içeriye hiçbir vücut geliştirme aleti işte ya da antrenman aleti falan koymadım. Niye? E kimse zorlanmasın, yorulmasın, sakatlanmasın falan. E o zaman ne anlamı kaldı fitness salonu, değil mi? Öyle düşünün. Bir geri tesir mekanizması var evrende. Bakın, bir geri tesir yayan bir mekanizma var. Ruhsal sistemin dahilinde. Onun görevi saptırıcı tesirler yayınlamak. yirmi dört saat böyle çalışan radyo istasyonu gibi. Değil mi? Sırf tekamül aksiyonu olması bakımından yapılıyor bunlar. Evet. Bu, bu tesir mekanizmasının işi her işinizi sizin, her işinizi engellemeye, saptırmaya çalışmak. Siz düz yolda yürürken böyle omuz atmak. Ee, niye? Hedef ne? Varlığı güçlendirmek ve ayıklanma sağlamak. Ayıklanma sağlamak. Başka türlü olmuyor. İşte bu özel tesir kaynağı dinsel terminolojide şeytan ismiyle sembolize edilmiştir. Bu bir tesir kaynağıdır. Bu kaynağın tesirlerini dünyada bedenli olarak alıp yayan varlıklar vardır. Yani radyo, o radyo istasyonundan beslenen, radyo istasyonuna benzetiyoruz ya, son derece nefsani varlıklar. Ee, sistem müsaade etmiştir. Buraya bağlanmalarının sebebi de nefsaniyetlerinin yüksek olmasıdır. Nefsaniyetleriyle bağlanıyorlar, alıp bu tesirleri e, yayıyorlar. Sistem müsaade eder aslında buna. Yani sınanma budur çünkü. Peki biz bununla nasıl mücadele edeceğiz? Her şeyden önce biz pozitif tesirlere bağlanmayı öğrenmemiz lazım. Ona bağlanmayı, oradan beslenmeyi, pozitif yayından beslenmeyi öğrenmemiz lazım. Bizim en büyük sınavımız bu. Böyle iki tesir planı arasında biz daima pozitifin ipine sarılmak zorundayız. Yüksek tesirler daima o geri tesirleri nötralize eder. Ee, biz mücadeleyi yaparken e, işte bu mücadele karşımıza çıkarılan mizansenlerle yapılıyor. Daha yüksek tesirlere ben nasıl bağlanabilirim? Daha vicdani nasıl davranabilirim? Ee, bunu düşünmemiz lazım. Bizim mücadelemiz de böyle. Ee, nasıl daha yüksek tesirleri çekip daha pozitif, daha vicdani tesirleri çekip etrafıma yayabilirim? Bunun çabasında olmamız lazım. Biz bunu yaptıkça e, diğer tesir akışının etkisini bloklarız, zayıflatırız. Şimdi bu yüksek pozitif tesirlere bağlanabilen, bunları çekebilen insanların sayısı artmadığı sürece ve dünyada belli bir bilinç kıvamına ulaşmadığı sürece negatif yapıların vazifesi burada bitmez. O yapıları meydana getiren de tüm dünya insanlığının kolektif şuurudur aslında.
Herkesin içindeki o bireyselliği, nefreti, kini, kıskançlığı vesaire, bütün o negatif değerleri ortadan kaldırın herkesin, bütün insanlığın. Bakın bakalım negatif yapı kalıyor mu dünyada? Kalmaz. Ama biz işte kolektif olarak aslında besliyoruz orayı da. Ee, bu yapılar, bu yapılar bizi kendimizle yüzleştirmek için mevcudiyetlerini sürdürüyorlar. Biz böyle e, değil mi, vicdani tesirlere bağlanmadıkça onlar bizi kendimizle yüzleştirmek üzere mevcudiyetlerini muhafaza ediyorlar. Bizim kirimizi bize yansıtıyorlar doğrudan, bakın siz busunuz diye. Kontrol o yüzden negatif tarafta gibi görünüyor. Ama bu zahiridir, görünüştedir. Gerçekte kontrol daima o ilahi mekanizmanın elindedir. Ee, ve dünyadan sorumlu kıldığı yüksek idareci plandadır. Yani bunu da unutmayınız. Dünya okulu veya benzeri bir tekamül okulundan mezun olmuş bir varlık artık vazife planlarının, vazife organizasyonlarının adayıdır. Daha önce anlattım bunları, hatırlarsınız. O noktada artık nefsaniyet e, çok büyük ölçüde kontrol altına alınmıştır. Artık bu dünya okulu sonrasında. E, Buradaki gibi ızdırap metoduyla öğrenme artık kalmaz o noktalarda. Dualite çok daha yumuşaktır dünya üstü seviyelerde. O yüzden işte bu dünyada yaşadığımız bu negatiflikler, bu kötülükler, bu gördüğümüz bütün olumsuzluklar bizim varoluşumuz içerisinde tamamen geçici bir süreçtir. Moralinizi lütfen bozmayınız. Bunlar geçici süreçlerdir. Hiçbir varlık bencil olarak yaratılmamıştır. Varlık sadece hamdır, tecrübesizdir. Dediğim gibi her ruh tekamül için madde evreniyle irtibata başlar başlamaz oluşan bir şeydir nefsaniyet. Ve varlık tekamül ettikçe, tekamülünde yol kat ettikçe o nefsaniyet yavaş yavaş silikleşir, ortadan kaybolmaya başlar. Her varlık nefsaniyetinin hakim olduğu aşamalardan geçecektir. Bunun istisnası yoktur. Negatifin ve nefsaniyetin hakim göründüğü aşamalar bu devasa bir evren içerisinde, devasa bir varoluş içerisinde sadece küçük bir dilimi temsil eder. Ve dediğim gibi her varlık o yollardan geçmek zorundadır. E ben hem tekamül edeyim, işte hem de hiç rahatım kaçmasın falan. Öyle bir dünya yok. Bu aşamada yok yani. En azından bu aşamada yok. Dünya okulu sonrasında başlıyor artık o pozitif tesirlerin ağırlığı. Değil mi? Bu fizik boyut varlıkların nefsaniyetlerini tanımaları ve onun üstesinden gelebilmeleri için kendilerine çeşitli mizansenler sunuyor. Önlerine çeşitli mizansenler koyuyor. Varlık nefsaniyetini tanımadan nefsini yenemez. O yüzden buralardan geçilecektir. Cehennemden geçilmeden cennete ulaşılmaz.
Umarım anlatabildim. Tekrar teşekkür ediyorum sorunuz için Halime Hanım. Diğer bütün izleyicilerimize de sevgi ve saygılarımı sunuyorum.